Merhabalar, herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün i otuz aracımıza şu şekilde bir arkadaş modül almış. Bu modül soketli değil, bu modül kablolu. Diğer modüllü, soketli modüllerde bir sıkıntılar oluyormuş. İşte camı falan kaldırmıyormuş veya sıralı kaldırıyor. Bunda tamamını birden kaldırıyor diye bundan aldık. Bunu şimdi araca monte edeceğiz. Monte etme işlemleri için bana ulaşabilirsiniz. Modüller için internette satılıyor. Oradan alabilirsiniz. Şimdi sol kapıyla bizim işimiz var. Sol kapı pandizotunu sökeceğiz. Sonra uygun yerlere işte sağ cam, sol cam, ön camlar, sağ arka cam, sol arka cam diye bunları bağlayacağız. Tetik alacağız. Ee, bunun için güzel bir kontrol kalemi almanız lazım arkadaşlar. Şöyle ben İzeltaş'ınkinden kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Başlayalım. Kapı pandizotunu sökerken öncelikle şurada bir e, bu kolçakta e, bir de burada kapı tutma kolunda bir vida var. Normal yıldız vida. Onları söküyoruz. Pandizotun diğerleri klips. Şöyle bir aparatla çizmeden bununla kanıtlayacağız. Şu şekilde. Evet. Evet. Evet, pandizotu aldık arkadaşlar. Ondan sonra buradaki soketleri sökeceğiz. Soket kısımlar çok kolay çıkıyor. Diğer arabalarda daha zor. i yirmide, Clio'da daha zor. Şu şekilde artık çalışma alanımızı oluşturduk. Şimdi modülümüzü, burada modülümüzü uygun yerleri e, paralel yaparak ekleme yapacağız. İlk etapta burada kontrol kalemiyle arkadaşlar indirenleri bulacağız. Şu ilk iki baştakiler indiriyor. Şöyle bakın. Bu dokundurduğumda bu da arkayı indiriyor. Bu yanındaki de kaldırıyor. Tekrar kaldırıyor. Bakın buraya dokundurduğumda arkayı kaldırıyor. Şimdi kaldıran indirenleri arkadaşlar modüldeki pembelere, modüldeki pembelere bağlayacağız. Sıra önemli değil. Çünkü hepsini bir anda aynı anda kaldırıp indirecek. Ee, kaldıranları da morlara arkadaşlar. Kaldıranları da morlara bağlayacağız. Onu kontrol kalemle kontrol edip bakmanız lazım. Şimdi bu işlemler tamam. Buradaki e, indirme ve kaldırma kablolarını modüllerden bulduk ve yaptık. Tabi burada kabloları sıyırmak zorunda kaldık soketle almadığı için modülü. Ya böyle pek bir şey olmaz. Hem daha sağlıklıymış. Ustayla görüştük. Aynı anda camlara inip ve kalkacak. Modüllerde sırayla inip kalkıyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, bu kapıdaki işlemlerimizi yaptık. Deneme amaçlı şimdi bir bakacağız. Oldu mu olmadı mı? Tabi sistemin çalışması için önce pandizotumuzu yerine oturtmamız lazım.
Cam kapatmayı ve açmayı hallettik. Şimdi sunroof'u kapatmayı yapacağız. Ee, burada iki tane vida tutuyor arkadaşlar. Bu e, lamba, tepe lambasını söküyoruz ve sunroof'un tetik ucunu belirliyoruz. Tetik ucunu belirledikten sonra e, buradan sol taraftan e, direkten bir e, kablo, iki kablo var. İki kabloyu kesip birbirine birleştireceğiz. Oradan iki tane kabloyu sol kapıya geçireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra sunroof'umuz da kapanacak. Sunroof'a bir tane kablo geçirmemiz gerekiyor ama arkadaşlar gerçekten bu iş çok zor. Buradan buraları söküyoruz, buradan geçiriyoruz. Daha sonra böyle direğe doğru alacağız. Direkten de buraya getireceğiz. Eh, bakalım yapalım. Burası çok önemli. Burada iki kabloyu kesmem söyleniyor ama orijinalliği bozmuş oluyorsunuz. Bunu ben orijinalini bozmadan şunu şuradan açarak arkadaşlar bu iki kabloyu soketle almış oldum ve arabanın orijinalini bozmadım. Bunu arabadan elektriğinden e, elektriğini keseceğiz. Elekt- yani teması keseceğiz. O da diyor ki iki kabloyu kes diyor. Kesmeye hiç gerek yok. Soket direkt elinize gelecek ve orijinalliği bozulmayacak. Kabloyu şu e, pine ne yapacağım? Bantlayacağım arkadaşlar. Şuradan getirdiğim kablonun birini buraya e, bağlayacağım. Ve aracın orijinalliğini de çok bozmamış olacağız. Evet, şimdi sunroof'umuzu da açtık. Bakalım kapatma yapacak mı? bir, iki, üç, dört. Evet, sunroof'umuz da gördüğünüz gibi kapatıyor arkadaşlar. Evet. Açma yaptığımızda bir, iki, üç, dört yapıyoruz. dört camı da indiriyor. Yalnız sunroof'u açmıyor arkadaşlar. Onun için modüle bir eklenti yapılması gerekiyormuş. Şimdi sunroof'u bir açalım. Sunroof'u açıyoruz. Açılıyor şu an. Evet, şimdi komple aracımızı kapatacağız. bir, iki, üç, dört. E, araba kapatmadık kontağı, bir saniye. Evet, kontağı kapattık, o yüzden kapanmadı. bir, iki. E, burada bir kez basmamız gerek yeterliydi. Şöyle ve sunroof'u da görüyorsunuz. Evet, bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun i otuz araç için. Tabi takması biraz zor arkadaşlar. Ona göre düşünün. Taktırmak isterseniz iletişim açıklamada bana buradan ulaşabilirsiniz.